Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararı. Hemen söyleyeyim, bana göre ve piyasaya göre iki yüz elli baz puanlık bir faiz arttırımı daha bekleniyor. Gelir mi? Gelir arkadaşlar. Muhtemelen iki yüz elli, üç yüz, beş yüz baz puanlık bir faiz arttırımı gelebilir. Piyasayı etkiler mi? Hayır, etkilemez arkadaşlar. Çünkü hala enflasyonla kıyaslandığında faiz seviyesinin negatif ortamda olduğunu görüyoruz. Bunu bahane edip birileri satabilir. Panikleyip birileri satabilir. Merkez Bankası da bu paniklerden ve bu bahanelerden faydalanarak dolar toplamaya devam eder. Dolar otuz liranın üzerine gider ve dolayısıyla arkadaşlar beş yüz baz puanlık faiz arttırım bile olsa bu doların düşmesi yönünde bir etki yaratmaz. Aynı şey euro için, sterlin için de geçerli arkadaşlar. Yarın Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararı açıklanacak. Piyasa beklentileri iki yüz elli baz puanlık bir faiz arttırımı yönünde. Ocak ayında da yine iki yüz elli baz puanlık bir faiz arttırımı olacağı ve kırk beş civarında da artık faizleri dengeleyip tutacakları yönünde. Asıl soru şu olmalı. yüzde kırk beşlik faiz ortamı yaratıldı. Mevduat faizleri de yüzde elli beş, yüzde altmış civarına gitti. Yabancı yatırımcı gelir mi? Hayır, gelmez. Geliyor mu? Hayır, gelmiyor. Hani birileri söylüyor ya, oluk oluk para akacak. Cak diyorlar, bakın daha aktı demiyorlar, akacak. Neyi bekler yabancı? Kur hareketini bekler. Doğru kur seviyelerini gördüğü an evet Türkiye'ye parasını getirir. Ama bu arada yurt dışındaki gelişmelerin de Türkiye'nin lehine olması gerekiyor. Yani Amerika'da faiz indirimi, Avrupa'da faiz indirimi, çeşitli ülkelerde faiz indirimi olması gerekiyor. Bizde de stabil bir ekonomi olması gerekiyor. Doğru kur değeriyle birlikte. Sadece para politikalarının değil, ekonomi politikalarının da doğru işletilmesi gerekiyor. Ve dolayısıyla bütün bunların toplamında da adamlar evet Türkiye'yi bir carry trade aracı olarak görebilirler. Yani yurt dışındaki daha ucuz parayı alıp Türkiye'deki daha pahalı parayla değiştirebilirler ya da yurt dışındaki daha ucuz faizi kullanıp Türkiye'deki daha yüksek faizi değerlendirebilirler. Bununla ilgili bir sıkıntı yok. Ancak tekrar altını çizerek söylüyorum, kurla ilgili beklentilerinin düzelmesi gerekiyor. Türkiye'nin makroekonomik sorunlarının çözülmüş olması gerekiyor ve politik dengesizliklerin olmaması gerekiyor. Aynı zamanda uluslararası dengesizliklerin olmaması gerekiyor. Söylemlerinde gerçekleri yansıtmaya devam etmesi gerekiyor. O nedenle para politikalarını doğru yöneten Gaye Erkan, Mehmet Şimşek gibi isimlerin mevcut konumlarını korumaları gerekiyor. Bir, ki başkan yardımcıları ya da bakan yardımcılarının da mevcut konumlarını korumaları gerekiyor. Cumhurbaşkanı ya da Cumhurbaşkanı yardımcılarının açıklamalarına dikkat etmeleri gerekiyor. Aynı zamanda da doğru düzgün bir ekonomi politikası olması gerek. Şimdilik para politikamız düzgün.
Maliye politikalarımız darmadağın. Mehmet Şimşek sürekli olarak zamlara, vergilere devam diyor. Bu doğru bir politika mı? Bana göre değil. Bu piyasanın daha da çökmesini, insanların daha da fakirleşmesini beraberinde getirir. Bunun çözümü ayağı yere basan doğru düzgün ekonomi politikalarında hayata geçirilebilmesi. Üretim odaklı, sanayi odaklı, tarım odaklı, gelir dağılımında adalet odaklı, demokratik, insan hakları duyarlılığı olan, uluslararası ekonomiye entegre bir yapının mutlaka olması gerekiyor. Aynı zamanda Türkiye'nin öyle dışarıdan ithalatta değil, kendi kaynaklarıyla üretim yapması gerekiyor ve ihracat politikalarını da tekrar gözden geçirmesi gerekiyor. Bütün bunları bir araya getirirse evet, Türkiye bence dünyadaki en potansiyel ülkelerden birisi. Tartışmasız. Karşı örneği Brezilya. Brezilya doğru ekonomi politikalarını uyguladı, doğru para politikalarını uyguladı. Bugün rahat rahat takılıyor. Yanlış ekonomi politikaları, yanlış para politikalarını uygulayan Arjantin darmadağın oldu. Türkiye zaten Arjantin'le bile kıyaslanacak boyutta değil arkadaşlar. Dolayısıyla sadece para politikalarıyla bu işi yönetemezsiniz. Yanına mutlaka halkı tekrar ayağa kaldıracak maliye ve hazine politikalarının, aynı zamanda da adam gibi ekonomi politikalarının getirilmesi gerekiyor. Aksi takdirde sıkıntıların bedelini vatandaş ödemeye devam eder. Heh, en kritik meselelerden birisi mutlaka ama mutlaka TÜİK'in de doğru rakamları vatandaşla paylaşması gerekiyor. Bu yapılmadığı sürece diğerlerinin hepsi çöp olur arkadaşlar. Enflasyon neyse açıklayacak, doğru düzgün büyüme neyse gerçekliğiyle açıklayacak. Diğer taraftan işsizlik verileri neyse en doğru şekilde açıklayacak. Yani tüm verileri doğru düzgün açıklayacak. Ancak öyle bir durumda ekonomi politikaları oluşturulabilir. Ancak öyle bir durumda fiyat istikrarı oluşur. Ancak öyle bir durumda Merkez Bankası doğru kararlar alır. Hazine ve Maliye Bakanlığı doğru kararlar alır vesaire vesaire vesaire. Verilerle oynadığınız sürece, yani gerçekleri sakladığınız sürece yaptığınız her şey çöptür arkadaşlar. Ve ne yazık ki bu fakirleşme bu şekilde devam ederse de büyük bir sosyal krizle karşı karşıya kalırız. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faizli kararıyla ilgili beklentilerimizi ortaya koyduk. iki yüz elli bazla beş yüz baz arasında bir faiz arttırımı olur ve bu her iki faiz arttırımının da piyasada özellikle dolar cephesinde geriye çekilme yönlü bir etkisi olmaz. Dolar yukarıya doğru gitmeye devam eder ve gitmek de zorunda. Eğer ki dış ticaret açığıyla ilgili sorunu çözmek istiyorsanız, cari fazla vermek istiyorsanız ve Türkiye ekonomisine para girmesini sağlamak istiyorsanız. Yarın çok sürpriz bir karar beklemiyorum. İki, diğer verilere bakalım. Çok tehlikeli veriler var arkadaşlar. Bunların başında kısa vadeli dış borç geliyor. Yine son rakam açıklandı. Kısa vadeli dış borç yeni bir rekor daha kırdı. iki yüz on dokuz nokta dokuz milyar dolar oldu.
Düzleyelim, iki yüz yirmi milyar dolar oldu. Geçen sene kısa vadeli dış borç bu zamanlarda yüz yetmiş milyar dolardı arkadaşlar. yüz yetmiş milyar dolar nire? iki yüz yirmi milyar dolar nire? elli milyar dolar artmış kısa vadeli dış borcumuz. Diyeceksiniz ki neden önemli ve tehlikeli? Çünkü Türkiye'nin uzun vadeli borç alamadığını, ucuz faizle borç alamadığını, Türkiye'ye bir para girişi olmadığını, şirketlerin, kamunun, herkesin kısa vadeli yüksek faizli borçlanmaya gitmek zorunda kaldığını gösteriyor. Risklerin çok yüksek olduğunu gösteriyor. Bir yıl ve kısa zamanda, yani bir yıldan daha kısa zamanda iki yüz yirmi milyar dolar gibi bir paraya ihtiyaç olduğunu gösteriyor. Diğer borçlarımızı hiç saymıyorum. Sadece şu kısa vadeli borca baktığımızda iki yüz yirmi milyar dolar ödememiz gerekiyor. Özel sektör ve kamu olarak. Bu da bize şunu gösteriyor. Merkez Bankası rezervleri evet bir miktar toparlanıyor olabilir ama hala ekside olan swap hariç net rezervlere baktığımız zaman bu paranın ödenmesi mümkün değil. Merkez Bankası kaynaklı ödenmesi mümkün değil. Bu borç ödenmeyecek anlamına mı geliyor? Hayır. Adamın ümüğüne yapışırlar, öyle ya da böyle bu parayı alırlar senden. Eğer ki vermemeye kalkarsan da o zaman canını başka türlü okurlar. Onun için bu iki yüz yirmi milyar dolar öyle ya da böyle ödenecek. Asıl soru şu: bu para nereden bulunacak? Bu para çok yüksek ihtimalle iç piyasadan tedarik edilmeye çalışılacak ya da bu borçlar tekrar çevrilmeye çalışılacak ya da yurt dışından Türkiye'ye para girişi sağlanması çalışılacak. Peki üçüncü ihtimal ne kadar gerçekçi? Çok gerçekçi değil arkadaşlar bu koşullar dahilinde. Herkes para girişi olacak, para girişi başlayacak falan gibi açıklamalar yapıyor. Bunlardan birisi de en son D E İ K Başkanı Olpak, yatırım sinyalleri alıyoruz diyor. Yatırım sinyalleri alıyoruz. Yani yatırımın girdiği, paranın girdiği falan yok. Sinyal alıyoruz arkadaşlar. Bir umuttur yaşamak hikayesi. Her an para gelebilir. Vallahi para gelecek. Yeminle yabancılar para getirecek kafasındayız. Bir para girişi yok. Burası çok kritik. Burası çok önemli. Türkiye'ye bir para girişi yok. Ama bir yıl içerisinde iki yüz yirmi milyar doların ödenmesi gerekiyor. Eşittir. Her ne kadar doğru para politikalarını uygularsanız uygulayın. Her ne kadar doğru ekonomi politikalarını uygularsanız uygulayın. Bir sene içerisinde devalüasyonist bir hareket yapmak zorundasınız döviz cephesinde. Çünkü görüyoruz ki yabancılar sadece faize gelmiyorlar. Aynı zamanda doğru döviz seviyesini görmek istiyor. Enflasyona kıyaslı, makroekonomik sıkıntılara kıyaslı olan doğru döviz seviyesini görmek istiyorlar. Mehmet Şimşek beşinci turunu mu ne atıyor dünyada? Kaçıncı turunu atıyor bilmiyorum. Hala kuruş para girişi yok arkadaşlar. Demek ki adamlar doğru döviz seviyesini bekliyorlar. Ha bu arada sadece yabancı yatırımcılar değil, Yerli üreticiler ve ihracatçılar da doğru döviz seviyesini görmek istiyor. Çünkü adamlar ihracat yapamıyorlar. İhracat uçtu, patladı, kaçtı falan filan demelerine bakmayın. İhracatı katlayan ithalat devam ediyor. Eğer ki Türkiye rekabetçi olmak istiyorsa, eğer ki ihracatını arttırmak istiyorsa, eğer ki dış ticaret açığını kısmak istiyorsa, eğer ki cari açığını cari fazla haline getirmek istiyorsa, eğer ki turizm gelirlerini arttırmak istiyorsa öyle ya da böyle Türk lirasını doğru değerine getirmek zorunda. Değersizleştirmek zorunda. Bakın arkadaşlar, bugün itibarıyla dolar kuru ne kadar diyenlere bazı dalga konusu yapıyor. Yapsınlar. Biz üç lirayken dedik ki on liraya gidecek, o zaman da dalga konusu yaptılar. on lirayken dedik ki on sekiz yirmi lira aralığına gidecek, o zaman da dalga konusu yaptılar. Biz on sekiz yirmi liradan on iki liraya çekildiğinde dedik ki bu geri çekilme bir iki ay idare eder. Sonrasında kur korumalı gibi bir baş belasıyla buluşuruz. Aynı zamanda da o on iki liraya çekilen dolar kuru yirmi liranın üzerine atar kendisini ve otuz lira kıyısına gider dedik. Oraya da geldik. Aynı zamanda kur korumalı gibi bir baş belasıyla da karşı karşıya kaldık. Bütün bunların toplamında size söyleyeceğim şey çok net bir şekilde arkadaşlar, döviz bugünkü değeri olan kırk beş liranın üzerine gitmek zorunda. Seçimlere kadar gider mi? Gitmez. Öyle ya da böyle kasmaya çalışacaklar, zorlamaya çalışacaklar, buralarda tutmaya çalışacaklar. Seçimlerden sonra gider mi? Öyle bir gider ki neye uğradığınızı şaşırırsınız kardeşim. Bakmayın yabancıların bazıları şey diyor işte, Türk lirası değerli, geri çekilecek, şu olacak, bu olacak. Olmayacak. Doğru değerine gelene kadar da Türk lirasındaki kaybı göreceğiz. Dolardaki yükseliş eğilimini göreceğiz. Yani ne olacak? Önce kırk beş lira seviyesine, sonra da enflasyona bağlı olarak elli ile elli beş lira, hatta altmış lira seviyelerine doğru hareket edecek seçimlerden sonra. Yani biz iki bin yirmi dört yılı içerisinde altmış liralık döviz kurunu konuşuyor olacağız dolar cephesinde. Euro'yu sterlini de ona göre uyarlayın arkadaşlar.